Ha mesela bu, bugün video var mı? Bugün, bugün video var mı?
Kimi? Benim mi?
Senin he? Var mı?
Yok.
Hı, tamam. Tamam. Evet. Arkadaşlar bugün ee, şu göt arkadaşlar yazı hatası oldu. Yani, onu çok kafanıza takmayın. İsterseniz yok. Uyarı, bu video e, çocuklara uygun değildir. Değildir. İçinde küfür e, küfür içermektedir. Yani uyarımızı yaptık değil mi? Tamam. Arkadaşlar şiş. Arkadaşlar şimdi, şimdi şu göt karakterin e, hikayesini izleyeceğiz. Dur. Şu göt. Ay Mete, <laughs> ay Mete ona dönüşmeyeceksin. Ay Mete içeriği değiştirdim. Lan bana kim göt dedi ama?
Yemek yapıyorum. Tamam, şimdi yemeği aldım. Şuraya koyayım, koyayım, tamam. Hı. Uyan. Uyan, uyan.
Ay, anne beş dakika daha ya. Aa, sesi. Anne ne yapıyorsun, deli misin?
Hayır. Okula geç kalıyorsun. Çabuk.
Ne?
Çantanı hazırla. Evet, geç kalıyorsun. Hadi şuradaki çantanı hazırla.
Nereye?
Değil.
Nereye mi gidiyordum ben? Bugün cumartesi değil mi? Dur bir, e, e, annemi telefonla arayayım bakayım.
Çalışma şeyin dolabı.
Ana bugün pazartesiymiş. Tamam. Tamam anne. Dur çantamı hazırlayayım. Tamam anne çantamı hazırladım. Ben şuraya koyayım. Geldim. Yemek. Heh, yemek.
Tamam, yemek hazır. Yemek hazır. Geç şuraya, yemek hazır.
Geldim hadi. Hadi, hadi ben gidiyorum.
Hadi git.
Bıkı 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 bıkı.
Bay bay. Bana el salla oğlum. Bay bay. Sakalı olmasın ben hep.
Meydan eğitimi. Gidiyoruz gidiyoruz meydan eğitimine. Geldim. Oh, oh, çok acıdı ayağım. Öğretmenim. Öğretmen yok. Öğretmenim. Öğretmenim bu, bugün ne? Meydan eğitiminde ne yapacağız?
Bugün futbol oynayacağız. Gel bakalım.
Futbol mu oynayacağız orayı?
Önce koşacağız, sonra şu kaleyi korup futbol oynayacağız.
İyi tamam.
Koşmaya başla. Başla koşmaya.
Kaç dakika?
Vur, vur. Beni takip et. Koş, koş.
Kaç dakika?
Koş, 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 koş. Ee, bir dakika yeter. Koş, gel.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı.
Hadi koşalım. Şöyle beni takip et. Koş bakalım evine. Sen niye fazla
Bir dakika sonra. Öğretmenim çok yoruldum. Acaba bu acaba bu büyüyünce nasıl biri olacağım?
Şimdi biraz futbol oynayalım.
Çok merak ediyorum. Hadi öğretmenim oynayalım.
Yani geç oraya.
Eh.
Evet, at bakalım. Tamam, topu, topu güzel, at bakalım topu.
Atıyorum. Attım.
Çok kötü yere attım. Şu topu getiriyorum. Bir daha at.
Attım. Hı.
Daha dur olacak. Tamam, at bakalım.
Attım.
Ee, biraz yamuk gitti. At. Dur abi. At, dümdüz at.
Hı.
İşte gol attı.
Oley. Öğretmenim şimdi, şimdi siz bana gol atsanız.
Tamam. Hazırlanıyorum. Şut çekiyorum. Hmm. Biraz sert oldu. Ha, at bakalım. Kaleye gidiyorum.
Boom.
Hu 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 hu. Hoppa, alalım. Top.
Boom.
Topu at bakalım. At bakalım.
Öğretmenim ben izleyici olsam.
Olamadı.
Öğretmenim ben izleyici olayım.
Hayır, gel buraya.
No.
Paşa. Aa, oldu. Top. Bak, at bakalım.
Boom.
Evladım nereye atıyorsun topu sen? Ayağına topu oldu. Evladım tut topu evladım.
Yeah, yeah.
Evladım ne yapıyorsun sen?
Ee, okul bittikten sonra okul tamamen bitti ve artık işe gidiyorum.
Güzel oldu.
Ee, iyi zamanı, iyi zamanı, iyi zamanı, iyi zamanı. Yine çalıştıracaklar bizi. Ah, öf. Sakallıyım ya. Müdürüm kesin bana kızacak. Yine geç kaldım. Bakayım saatime. Saatime bakayım şöyle. Öf ya, bakayım saatime. Öf. Çok geç, çok geç kalmışım. Öf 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 öf. Kesin bana kızacak ya. Of. Bu bize disco veriyor, biz çalışıyoruz. Ee, görünmesen daha iyi olacak. Görünmeyeyim, görünmeyeyim. Kaçacağım ben. Ben artık kötü birisi olacağım. Ben artık hırsızlık yapacağım ya. Ne işi? E, iş falan yapmayacağım. Ben gidiyorum. Kaç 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 kaç. Ben gidiyorum. Hayır, gidiyorum. Buraya da hiçbir zaman gelmeyeceğim. Bırakın beni. Artık hırsızlık yapmaya başlamıştı. Tamam, şimdi soyma zamanı. Maske de taktım. Maske de taktım. Koş. Burayı her şeyi çalma zamanı. Bunu al. Bunu da alayım. Bunu da al. Ve bunu da al. Tamam. Her an polis gelebilir. Orada bekliyor, orada bekliyor, orada bekliyor. Ay fark edildim, gelme. Aa, kaç. Gelme lütfen gelme. Ay, aa, oh, oh. Her şeyi çaldım poşette. Polisi de öldüreceğim lan. Polisi de öldüreceğim. Gel buraya. Öl. İşte öyle öldürsün. Bana artık bulaşma. Hemen şunları giyme zamanı. Koş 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 koş. Oh, giyindim, çok güzel oldu he. Çok güzel oldu ya.
Ve ve bu kendi haline dönüştü. Uhu. İnsana çok güzel like olur. Allah. Ne? <laughs> Hadi Mete nerede kaldı? Mete nerede kaldı? Mete. Alo. Heh, geldi. İkiz arkadaş. Bay bay. Bir, iki, üç, hadi H Ş B yapacağız. H Ş H Ş B yapacağız. Hadi hadi H Ş B. Ha, görmüyor mu? Yeah. Bak.